Merhabalar, bu videoda misafirlerimin her zaman beğendiği, çok lezzetli ve yapımı kolay olan pilav tarifimle sizlerleyim. Bazı püf noktalarını yemeğimizi yaparken sizlerle paylaşacağım. İlk olarak malzeme listemize göz atalım. Soğanları ince uzun doğradıktan sonra tuzunu ekleyip sıvı yağda hafif pembeleşinceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Çok fazla kızartmamaya dikkat edelim. Soğanları aldıktan sonra aynı yağda ince doğranmış havuçları kendi tuzunu ekleyerek kavuruyoruz. Havuçları tam pişmeden alalım. Havuçları aldıktan sonra doğranmış tavuğumuzu aynı tavaya yerleştirip üzerine bir bardak su ve tuz ilave edip 5-7 dakika yüksek ateşte pişiriyoruz. Şimdi sıra geldi pirince. Bu pilav için ince uzun jasmin pirinç kullanıyoruz. Kaynayan suya bir avuç tuz ekledikten sonra yıkanmış pirincimizi dökelim. Yüksek ateşte 7-10 dakika kaynattıktan sonra tam pişmeden ocaktan alıp suyunu süzüyoruz. Şimdi pilavın döşeme kısmına geçelim. İlk olarak tavukları tencereye dizelim. Daha sonra sırasıyla kavrulmuş havuç, soğan ve haşlanmış pirinci üzerine güzelce yayalım. Daha sonra tereyağı ve yarım bardak tavuk suyunu koyalım. Son olarak da zerdeçal ilave ettikten sonra ağzını sıkıca kapatalım. Evet, sıra geldi pilavımızı demlemeye. Ağzını güzelce kapattığımız tenceremizi kısık ateşte 40-45 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Evet, şu anda yemeğimiz demlenmiş ve gördüğünüz gibi harika görünüyor. Püf noktalarını atlamadan siz de harika bir sonuç elde edebilirsiniz. Malzememiz bol olmalı ve her bir malzemeye tuzunu pişirirken ayrı ayrı koymalıyız. Bu arada pirinci tam pişirmeden almazsak böyle tane tane olmayıp lapa olacaktır. Son bir ayrıntı, pilavımızı servis ederken öncelikle pirincimizi servis tabağına ilave ediyor, ondan sonra iç harcını üzerine yerleştiriyoruz. Evet, yemeğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen yorum yazmayı unutmayın.